Kişinev'in yaklaşık yüz otuz kilometre güneyinde Gagavuz Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Komrat var. Araçla yaklaşık iki saat sürüyor. Komrat'a geldiğiniz zaman hiç yabancılık çekmiyorsunuz. Sokakta Rusça ya da Moldova dili konuşulsa da herkes az çok Türkçe biliyor. Burada dolaşırken bazı büstler dikkatimizi çekiyor. Bu büstler Devlet Üniversitesi'nin hemen önünde bulunuyor. Burası Komrat Üniversitesi. Komrat Üniversitesi'nin tam önünde heykeller var. Bunlar Gagavuzya için önemli olan kişilerin heykelleri. Bunların arasında Süleyman Demirel de var. Komrat'ta başkanlık binasının hemen karşısında bir kütüphane var. İsmi Atatürk Kütüphanesi. Yakında kütüphanenin önüne bir de Atatürk büstü dikilecekmiş. Kısa bir Komrat gezisinin ardından Gagavuz Özerk Cumhuriyeti Başkanı Mihail Formuza'yı makamında ziyaret ediyoruz. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl bizi Gagavuzları buldunuz, iyi mi?
Harika. Bizi çok sıcak bir şekilde karşılayan başkan bize kendi elleriyle Türk kahvesi yapıp ikram ediyor. Evet.
İstediğiniz Türk kahvesini oldu Türk kahvesi.
Evet, ay o kadar da özlemiştik ki Türk kahvesi, değil mi? Gagavuzya'nın durumunu, Türkiye ilişkilerini ve iş dünyasını kapsayan geniş bir sohbet yapıyoruz Başkan Formuza ile. Mihail Formuza, Türkiye'nin yardımlarını şöyle sıralıyor.
Her bir e, bakanla bizim var bağlantılarımız. Şimdi ben söyleyeceğim Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanı'yla var anlaşmak bizde. Akıllı bir bakan var sizde. Sağlık Bakanı. O bize çok yardımcı oldu. Biz yolladık otuz dokuz doktoru. Bizden buradan Gagavuzya'dan gittiler Türkiye'ye. Bir ay Türkiye'de yaşadılar. Yaptılar praktik orada. Sonra o diagnostik makinalarda, hani medikal makinalarında yaptılar praktik onlar. Sonra Türkiye Sağlık Bakanı bağışladı onu Gagavuzlara. Şimdi o doktorlar geldiler o makinalarla ilaçlar bizim halkımızı. Bunu bilir küçükten büyüğe kadar hepsi bunu biliyor Gagavuzya'da. Bu büyük iyilik hani bize Türkiye yaptı. Türkiye bir lokomotif gibi oluyor. O toplar e, Türk dünyada birleşmek. Göreriz ne kadar çalışır e, Başbakanı Sayın e, Tayyip Erdoğan Bey. Biz göreriz ne kadar o çalışıyor.
Biz de ne kadar var kuvvetimiz gagavuzlar, biz de yardımcıyız bu işte. T R T'niz de çok yardımcı oldu bize gagavuzlara, hani bizim televizyonumuz çalışsın.
Gagavuzya küçük bir yer olmasına rağmen bazı iş imkanları var. Bunların en başında tarımla ilgili yatırımlar geliyor. Formuza, Türk iş adamlarının buraya bu alanlarda yatırım yaptıklarını dile getiriyor ve tarımla ilgili her türlü yatırımın mümkün olduğunu ifade ediyor.
Ben Türkiye'de iş adamlara söyledim. Derim bizde var çok üzüm, bağlarlarımız var. Şimdi gelin buraya. Koyun bu e, bağlarları. Burada İslam'a adil lazım. Onları büyürler kendileri bağlarlar. Koyun bin hektar, iki bin hektar. Biz size onu vereceğiz. Uzun vakıda yirmi beş yıla vereceğiz. otuz elli yıla kiraya vereceğiz size onu. Az para ödeyeceksiniz. yüz elli dolar bir hektar kiraya. Bir yılda. Ucuz para. Çok ucuz. beş yıl vergi ödemiyorsun. Bu bir güzel bir proje. Biz onu da yapıyoruz.
Komrat'tan tekrar Kişinev'e dönüyoruz. Bu kadar uzun yolculuktan sonra karnımız acıkıyor ve bir Gagavuz restoranına gidiyoruz. İsmi Gök Oğuz. Yemeklerin yapılışını merak ediyoruz ve hemen mutfağa dalıyoruz. Şimdi burada bu kurutulmuş et, dana eti, e, kayısılı kebap yapacaklar. Şimdi merakla bekliyorum. Hiç görmedim nasıl olduğunu hep birlikte öğreneceğiz.
Dimineața roai mari,
Burada böyle sarımsak, baharat, bütün kokular birbirine karışmış. E, çok çok güzel bir iştah açıcı bir koku var burada.
da și mândruța sărutată,
Bu arada soğanların içine rendelenmiş havuç da eklendi. Karanfil, rendelenmiş havuç ve soğan. Hepsi yağda kavruluyor. Heh, işte en son meşhur kayısılar da bizim bu harcın içine girdi. Soğan, havuç, evet etleri de koyduk. Ketçap, et ya da salça fark etmez.
Sara vini și răcoare, s-a culcat de s-o omoare, gândui numai la stele, fură și
Evet, bu bizim mutfakta yaptığımız kayısılı, havuçlu, soğanlı et. İlk hemen bunun tadına bakalım. Hmm, ciddi anlamda güzel bir lezzet olmuş.
Bir hediyelik eşya dükkanına geldik ama buradan hediyelik eşya almayacağız. Yöresel kıyafetleri denemek istedim. Burada bayanların giydiği, eskiden giydiği kıyafetleri ben birçok restoranda bayanların üzerinde gördüm. Ben de denemek istedim. Ben de nasıl duracak merak ediyorum. Evet, benim istediğim buydu. Evet, bu kıyafet şöyle göstereyim. Ondan sonra bunun böyle kemeri var. Sonra bir de etek. Bu etek, evet, halı gibi gözüken şey aslında etek. Ama ben bunu halı zannetmiştim. Ha, bu bele dolanıyor. Aa, ben bunu hemen deneyeceğim. Hiç fazla vakit kaybetmeyeyim ben. Bunu deneyeyim ben.
Între cele haiducești, hei lu du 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 du. Unde prin cotrii românești, hei lu du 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 du. Păi cote tuna în sat nu-n cap, hei lu du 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 du.
Eğer Moldova'ya gelmek istiyorsanız mutlaka yazın gelin. Çünkü kışın inanılmaz soğuk. Evet, Moldova gezimizin de sonuna geldik. Haftaya bir başka ülkede, başka keşiflerde görüşmek üzere.